İnsanlık tarih boyunca iyilik ve kötülük arasında sıkıştı. Anunnakilerin geri döndüğü iddiaları, bugünün düzenini anlamamız için ipuçları veriyor. Peki, bazı güçler bizi korkutmadan mı hazırlıyor? Üstelik Elon Musk, X'te mavi tikin üzerine tıkladığınızda, milattan önce üç bin yazısını gösteriyor. Bu belki de geçmişten gelen bir uyarı olarak göstermek istiyor. Geçmişin izlerini takip etmek. Tek dünya düzeni gibi gizli güçler karşısında farkındalık kazanmanın anahtarı. Hazırsanız bu gizemi birlikte keşfedelim. Marduk ve Sümerli tanrıların yıkılışı, Sümer mitolojisi. İnsanlık tarihinin en eski uygarlıklarından birinin gizemli dünyasını gözler önüne seriyor. Tanrılar ve insanlar iç içe geçmiş bir evrende yaşamışlardı. Bazı araştırmacılar, Sümer tanrıları ve Anunnakilerin aslında bir tür melek veya göksel varlık olabileceğini öne sürüyor. Tabii, bunun doğrusunu Allah bilir. Kur'an, Tevrat ve İncil'de geçen yedi melek, bu görüşü destekleyen işaretler olarak yorumlanıyor. Budizm'de yedi göksel seviye ve bilinç aşaması, İnsan ruhunun yolculuğunu şekillendiren sistemler olarak kabul edilir. Peki, neden yedi sayısı bu kadar dikkat çekici? Aslında bu sayı, geçmişte Anunnakilerin etkisini ve göksel varlıkların varlığını gözler önüne seriyor ve bizi bu gerçeği sorgulamaya yönlendiriyor. Tanrıların yıkılışı Marduk, Babil ve Sümer efsanelerinde en güçlü tanrı olarak biliniyor. Ama yükselişi yalnızca diğer tanrıların sönmesine yol açmadı. Aynı zamanda göçler, yeni devletler ve toplumsal düzenlemelerle kölelik sistemi hayata girmişti. Tanrılar göç ederek yeni uygarlıklar kurdular. İnsan toplumları organize oldu ve kölelik sistemi uygulandı. Eski düzeni ise Marduk tamamen yıktı. Bu süreç sadece tanrıların yıkılışı değil, insanlık tarihine güç, sorumluluk ve adalet kavramlarını öğreten büyük bir dönüşüm olmuştu. Göksel düzenler ve Anunnakilerin etkisi. Bugün inançlarımızın, kültürümüzün ve toplumsal farkındalığımızın şekillenmesinde hala iz bırakıyor. İnsan, bu kadim güçlerin gölgesinde kendi yolunu ve seçimlerini sorgulamaya davet ediliyor. Tek dünya düzeni. Tarih boyunca güçlü gruplar, kaynakları ve bilgiyi kontrol ederek toplumları yönlendirdi. Geçmişte Sümer tanrılarının düzeni değişti. Göçler yaşandı, yeni devletler kuruldu ve kölelik sistemi devreye girdi. Bu, tarihin en eski tek dünya düzeni deneyimlerinden biriydi. Bugünse benzer bir oyun tekrar sahneleniyor. Karanlık güçler, ekonomi, politika ve teknoloji aracılığıyla insanlığı yavaş yavaş bu düzenin içine sıkıştırıyor.
Eğer tüm gerçekler bir anda ortaya çıksaydı, Anunnakiler ve göksel varlıkların etkisi hemen fark edilirdi. İşte bu yüzden bazı güçler, zor zamanlarda sahte kahramanlar ve sahte Mehdi gibi figürler ortaya çıkarıyor. İnsanları yanıltarak kendi planlarını hayata geçirmeyi hedefliyor. Ama tarih bize bir mesaj veriyor. Sümer tanrılarının düzeni yıkıldıysa, tek dünya düzeni de kırılabilir. Nuh Tufanı, tanrıların çöküşü ve Anunnakilerin müdahaleleri, büyük güçlerin bile değişime açık olduğunu gösteriyor. İnsanlık bilinçlenir, dayanışma ve farkındalıkla hareket ederse, bu karanlık planlar da bozulabilir. Güçlü görünen düzenler bile, insanın farkındalığı ve iradesi karşısında eriyebilir. Geçmişten alınacak ders, bugünü ve geleceği değiştirme gücünün hala elimizde olduğunu hatırlatıyor. Anunnakilerin tek yaratıcıya inancı, Sümer kayıtları, Anunnakilerin kendi düzenlerinde tek bir yaratıcıya inandığını gösteriyor. Bu inanç, toplumun düzenini sağlamak, görevleri organize etmek ve insanlar arasında sorumlulukları belirlemek için bir rehber görevi gördü. Anunnakiler, insanlara mesajlarını doğrudan vermek yerine semboller ve hikayelerle aktardı. Yani bilgiyi doğrudan söylemek yerine işaretler, mitler ve olaylar aracılığıyla öğrettiler. Bu yöntem, insanlığın dini ve ahlaki değerlerinin oluşmasında önemli bir rol oynadı. Bugün Anunnakilerin bu düzenine baktığımızda, onların öğretilerinin sadece antik bir inanç sistemi olmadığını, insanlığın etik, sorumluluk ve bilinç gelişiminde hala etkili olduğunu görüyoruz. İnsan, bu kadim düzeni anlamak ve kendi yaşamına uygulamakla hem kendini hem de toplumu dönüştürebilir. Geçmişin mesajı net, bilinçli farkındalık. İnsanı hem ruhsal hem toplumsal olarak güçlendiren en büyük rehberdir. İnsanlığın hatalarını düzeltmek için gönderilmiş büyük bir felaketti. Bu, sadece fiziksel bir olay değil. Aynı zamanda ruhsal ve kozmik bir temizliği simgeliyordu. Tufan, yavaş yavaş gerçekleşmiş olabilir. Zamanlamayı yalnızca yüce yaratıcı bilir. Su ile gelmese de, uyarılar farklı biçimlerde karşımıza çıkabilir. İnsanlık, karanlık planların ve tek dünya düzeninin manipülasyonlarına karşı uyanık olmalı. Unutmayın, her zaman bir iyi ve bir kötü vardır. İyi bildiğiniz iyi, kötü bildiğinizi kötü sanmayın. Gerçekleri görmek için dikkatli olun. Duygularını kontrol eden, bilinçli ve sorumlu insanlar bu oyunları bozabilir. Tufan, hem bir uyarı hem de ders niteliğinde. Farkındalığımızı kullanırsak, daha bilinçli ve adil bir toplum inşa edebiliriz. İnsanlığın yeniden doğuşunu başlattı.
İnsanlar, felaketten ders alarak yeni bir düzenin temellerini attı. Anunnakiler, bu süreçte insanlara rehberlik ederek kültürel ve etik gelişimi destekledi. Bilinç, dayanışma ve sorumluluk bilinci güçlendi. İnsanlar, kendi seçimleriyle, geçmişten güç alarak geleceği şekillendirmeyi öğrendi. Bugün elimizdeki tarih ve mitolojik kayıtlar, bize geçmişin gücünü ve insanlığın rolünü hatırlatıyor. Farkındalık ve bilinçle hareket etmek, geçmişin gölgesinden çıkıp kendi yolumuzu çizmeyi mümkün kılar. Unutmayın, tarihteki işaretleri görmek ve bilinçle hareket etmek çok önemli. Elon Musk da bunu açıkça dile getirmeye çalışıyor. X hesabında mavi tikin üzerine tıklarsanız, milattan önce üç bin yazısını görebilirsiniz. Belki de bu, geçmişe dair farkındalığınızı artırmak ve dikkat etmeniz gereken bir işaret olabilir. Eğer tarihin gizemlerini keşfetmeyi seviyorsanız, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Birlikte geçmişin sırlarını çözmeye devam edelim.